Ben bugün biraz garibim ya. Hele hele prodüksiyondaki arkadaşım daha da garip. Bunu birazcık bugün trolledim. <laughs> Bu beni eğlendirdi ama dün akşam buraya gelirken, daha doğrusu dün akşam buraya gelirken, gelemedim. Çünkü sabah geldim. Mararla marla mararla marla kayıt. Oh. Bir tane çarparım sana şimdi. Yemin ederim genel çarpım tablosundan daha beter çarpılırsın. Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Çünkü bugün çok tatlı bir program geçireceğimize inanıyorum. Çok tatlı bir konuğumuz var. Kendisi benim kişisel hayatımda da kişisel koçum gibi bir şey diyebilirim aslında. Canımdan çok sevdiğim abim bugün bizlere konuk olmaya gelecek. Ama her şey başlamadan önce. Dün tam bir suları yatağımda böyle uzanıyorum. Keyifteyim, anladın mı? Elimde telefon böyle surfingliyorum olaylara. Surfinglemek Türkçeyi de unuttuk. Geziniyorum böyle. Ya bakıyorum uyuyamıyorum. Sağa dönüyorum uyuyamıyorum. Sola dönüyorum uyuyamıyorum. Sonra Kerem'e mesaj çekiyorum. Sanırım ben diyorum çekime gelmeden önce heyecanlanıyorum ve uyuyamıyorum. Bugün de çok heyecanlıyım. O yüzden heyecanımı maruz görürseniz çok sevinirim. Arkada bir kişi var. Kendisi bir tane ama bin tane mübarek. Onun da yüreğini indirdim. Sabah sabah geldim Kerem'e bir şaka yapmışım. İlk önce bir şöyle bir durdu şey yapıyor. Olabilir mi lan? Olmalı mı? Şimdi ne yapacağız falan oldu direkt böyle bir komplekse girdi. Fazla uzatamadım şakayı. Ne? Ne bekliyor? Ekstrem durumlar anlattım. Stand-upçı mıyım lan ben? Dün akşam Linç programını izliyordum Eser Yener'le. İlk önce Çabi'yle olanı izledim. Sonra Oğuzhan Uğur'la olanı izledim. Abi adamlar, bak Çabi mesela hayatımda gördüğüm en komik Koreli. Komik bir Koreli varmış. Ben Korelileri daha çok şey sanıyorum. Kore dizilerine falan. Romantik. İşte atmalı giderli. İşte hepsi CEO aslında, tamam mı? Kore benim için komple CEO ile falan dolu. Hiç normal çalışan olabileceğini düşünmüyorum. Hep öyle Kore dizileri izledim. Sonra çıktı işte Çabi anlatmaya başladı. İşte Çabi'yi linçlemişler altta. Bir tanesine çok güldüm. Bir tane çocuk köpek fotoğrafını koymuş, tamam mı? Abi bunu da yemezsen olur mu demiş. <laughs> Hayatımda gördüğüm en ırkçı ama en komik espriydi. Irkçılıkla bir alakamız yok. Her milletten hem dinden insanları severiz. Özellikle ben çok severim. Ama Çabi'nin ayrı bir aurası var. Hani artık adam Koreli değil, anladın mı? Adam artık Türk. Çifte vatandaş olur ya. O bildiğimiz çifte insan. Bir Türk bir Koreli kimliği var adamın. Ve adamı göreceksin yani. Öyle böyle küfür etmiyor. Üstüne şey yazmış biri de alta. Dur, küfür demiş ya. Altına da biri şey yazmış. Her yabancıdan biraz küfür dinleyelim diye girdim. Küfür öğrenip çıktım. Ah, diyor da kaçırdık. Osman'a <laughs> Bugünkü konuğumuzu davet etmeden önce kendisinin hakkında özet bir dedikodu geçmek istiyorum. Benim günlük hayatımda zaten çok yakından tanıdığım, çok sevdiğim, aynı anda genel iş hayatında Yusuf Dikeç gibi ekipmansız bir şekilde profesyonel duran bir adamı davet etmek istiyorum. İzninizle karşınızda Rıdvan Aydın. Evet. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ben şöyle biraz kenara daha çıkayım. Abi hoş geldin ya.
Hoş bulduk. <laughs> Ne yapıyoruz? <laughs>
Heyecanlıyım. İyiyiz. Bugün birazcık sohbet edeceğiz. Bugün birazcık sohbet edeceğiz günlük hayat hakkında, senin hakkında. Ben seni yakından tanıyorum <laughs> artık.
Evet.
Ama ben seni yakından tanıyorum ama izleyicilerim seni tanımıyor. İlk önce kendinden bir özet geçerek başlayalım. Sonra elinde bir şey görüyorum.
Bunu tanıtacakmışız değil mi?
<laughs>
Bunu tanıtacak.
Evet. Onu da tanıtmanı izleyelim ve hızlı.
Beni simgeleyen bir obje istediniz. Ben onu getirdim.
Evet, kesinlikle.
Kendimi tanıtayım. 1991 Zonguldak doğumluyum. Yaklaşık 25 senedir falan İzmit'te oturuyorum. Kocaeli'liyim aslında artık. Zonguldak'ta değilim. İzmit'te doyduğumuz için artık İzmitli olduk. Burada büyüdüm. Bu kadar.
İlk önce elindeki objeden başlayalım. O senin için ne ifade ediyor? Niye o ve ne o? <laughs>
Ben oyun manyağı olduğum için, biliyorsun ki benim çevrem beni bilir. Oyun manyağı olduğum için bu da bir konsol. Oyun konsolu. Bunu telefona takıyorsunuz. <laughs> Şöyle açayım göstereyim.
Böyle bir şey beklemiyordum.
Bunu telefona takıyorsunuz şöyle. Ters yaptım galiba. Aynen. Bu şekilde telefona takıyorsunuz ve L1, L2 oluyor. PlayStation oynayanlar çok iyi bilir.
<laughs>
L1, L2 olduğu için oyunları kolaylaştırıyor benim için. O yüzden bunu getirdim.
O süpermiş ama valla metal falan böyle.
Bunu tanıtmak için. Beni tanıtan başka, ya futbol topu getiremezdim ya da kramponlarımı getiremezdim buraya. O yüzden de futbol oynamayı da çok sevdiğim için. O yüzden küçük bir oyuncak getirdim diyelim.
Harikasın ya. <laughs> Ya ben çok beğendim. Onu diş ipi falan <laughs> sandım ben ilk başta.
Diş ipi.
<laughs> Hani olur ya.
Diş fırçamla geliyormuşum değil mi buraya?
Böyle geliyor musun?
Fırçalayarak oradan içeri giriyormuşum.
Merhaba, hoş geldin. <laughs>
<laughs>
Ya abi şimdi biz sana hazırladığımız temel sorularımız var. Ama ben ilk önce hızlı bir böyle roundla başlamak istiyorum. Madem oyun oynamayı seviyorsun, sen de biraz oyun oynayalım.
Tamam.
İlk önce hızlı soru cevaplarımız olacak. Mesela oyun oynamayı seviyorum dedim.
Evet.
Bugün en çok sevdiğin oyun hangisi?
Yani her oyunu seviyorum. Yani masa tenisinden tut bilgisayar oyunlarına, telefon oyunlarına, herhangi bir spor dalı hepsini seviyorum zaten.
Bu arada
Ve iddialıyım da yani. İddialı olduğum için
bir bilgi paylaşayım Rıdvan abi hakkında. Kendisi çok rekabetçi bir adam. En bayıldığım özelliklerinden bir tanesi de budur. Peki sıcak mı soğuk mu sence hava?
sıcak. Her zaman sıcak yani.
Kahve mi çay mı?
Kahve.
Miami mi Ibiza mı?
Ibiza.
<laughs> <laughs> Bunu biliyordum.
Ibiza yani. <laughs> Bali mi?
<laughs> Bunu biliyordum.
Sesten bir soru var o zaman.
Evet.
Neden Ibiza?
Yani bana biraz Bali andırıyor değil mi? <laughs> Aslında Bali yok çünkü şıklarda Bali olsaydı Bali derdim.
<laughs> Tamam o zaman gelelim genel sorularımıza. Bugün ilk soru olarak şundan bahsetmek istiyorum sana. Senin favori çocukluk anın var mı? Çünkü böyle sana bir bakınca küçükken zıpır, her şeye koşturan falan bir çocuk geliyor aklıma.
Ya normalde o kadar hiperaktif değilim. Yani koşturandan ziyade şöyle biraz kinci bir çocukluğum varmış. Bir tane anım var, onu anlatayım. Zonguldak'ta o zamanlar tabii ben 6 yaşında İzmit'e geldim. Ondan önceki evrede öyle söyleyeyim. 4 ya da 5 yaşlarında artık. Belki de 3, bilmiyorum.
Küçükmüşsün.
Mahalleden bir arkadaşım var Hüseyin diye. Karşı komşumuz. Ben onlara gitmeyi seviyorum. O bize gelmeyi seviyor. En yakın arkadaşım bir de. En yakın arkadaşım olduğu için de ben sürekli rahat rahat gidebiliyorum evlerine. Yemek yiyoruz, oyun oynuyoruz vesaire. Dedesinin yanında bana artistlik yapıyor sürekli. Tabii bunu ben anlatmıyorum.
Ya, o taraftar anlatıyor.
Bilmediğim bir anı ama şimdi bu Hüseyin beni sürekli şey yapıyor orada dedesinin yanında. Ben de sessiz sakin bir çocuğum aslında, değil mi?
Hı.
Hiperaktif değilim. Dedesinin yanında bana atarlanıyor falan, gider yapıyor. Atar gider yapıyor. İzmitçe konuşuyorum biraz da. Atar gider yapıyor. Dedesinin yanından bizim oraya geldiğinde bir gün yine bana orada artistlik yapmaya çalışıyor. Burada dedenin yanında değil deyip taşla kafasına vuruyorum.
<laughs>
Nasıl bir kindarlıksa artık öyle düşünün yani.
Öyle.
Dedenin yanında artistlik yapıyorsun, gel, git lan buradan deyip kafasına vurmuşum.
<laughs>
<laughs> Kafasına vurunca tabii çok kan revan içinde çocuk gidiyor evine.
O ara sana ağır gelen taş ama şu kadar.
Böyle bir hikaye var elimizde. Bunda favori değil aslında.
Peki neden bu favori?
<laughs>
<laughs> Favori anım şu. Önceden sizin jenerasyon belki bilmez ama bunu. Renkli tekerlekli ve dolma tekerlekli, dört tekerli bisikletler vardı. En küçükleri böyle. Renkleri de yeşil, mavi, sarı, kırmızı şeklinde böyle. Ben ağladım, zırladığım için bisiklet alınıyor. Bisiklet alındıktan sonra da bir gün anneme diyorum ki bisikletim tabii biniyorum, geliyorum gün içerisinde vesaire. Bu baloncuk yapardık üfleyerek.
Ha, evet, evet.
Bundan istiyorum annemden. Bir gün deterjanla karıştırıp bana verecek yani düşünün ya da sabunla artık neyle yapacaksa. Bunu verecek, veriyor. Diyor ki bir kovayla bir fırça veriyor. Bunu bak çok net hatırlıyorum bu arada bu hikaye. En favori aslında hikayem bu ama onu da anlatmak istedim çünkü cani yanımı da görsün insanlar.
Çok cani. Harbiden çok cani.
Cani yanımı da görsün insanlar.
Bir tırstım.
Kinci olduğumda neler yapabileceğimin farkına varın diyor aslında. Sonra bana fırçayla kova veriyor. Bu fırçayla kovayı diyor ki git bisikletini yıka. Ben sorumluluk almayı mesela o yaşta o zaman öğrendim. Ondan sonra da hayatım hep sorumlulukla geçti.
Aa, küçükmüşsün.
Evet.
Böyle bir anım var.
Tatlış, güzel, bu yaşlarda insanlara sorumluluk verilmesi bence çok okey bir şey. Daha sonrasında öğrenilebilecek çünkü bir şey değil.
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Peki ikinci en sevdiğim soru. Abim, seni genelde hikayelerine tanırız biz kamera dışında da genel hayatımızda. Seni böyle derinden etkileyen ve ondan ilham aldığın bir olay var mı? Varsa da bizimle paylaşır mısın?
Şu an biraz düşüneyim de keseriz buraları.
Tabii tabii.
Erbakan Malkoç'un sanırım hikayesi, yanlış hatırlamıyorsam beni düzeltin. Erbakan Malkoç usta Mercedes'e gidiyor. Yanlış, yani marka yanlış olabilir. Mercedes'e gidiyor ve diyor ki, yani bu beni etkileyen şeylerden bir tanesi, bir de Ahmet Şerif İzgör'ün hikayeleri beni çok etkiler. Erbakan Malkoç ama canlı örneği ve tanıştığım birisi olduğu için, bir seminerde tanıştığım biri olduğu için canlı bir örnek. Onun anlattığı tarzda anlatacağım hatırladığım kadarıyla. Mercedes'e gidiyor, iş başvurusunda bulunuyor. İşe almıyorlar, işe kabul etmiyorlar onu. Ve gidiyor kendi markasını kuruyor ve VIP araç dizayn ediyor. Ve VIP araçlarıyla işte birçok ünlüye, ne bileyim dünyada şeyhlere falan, yani kralların şeyhlerine, prenslere falan galiba yanlış hatırlamıyorsam İranlı prense bir otobüs tasarlıyor. O çok tanınıyor. Çok tanındıktan sonra da Mercedes onu bizim arabalarımızı sen dizayn et diye görüşmeye çağırıyor ve kabul etmiyor.
<laughs> Havalı.
Bu hikaye beni etkileyen bir hikaye. Doğru değilse de bu hikayeyi bulup doğrusunu <laughs> anlatayım yani şu an kadar.
Yorumlara yazarsınız artık.
<laughs>
Havalı, havalı, havalı adamları severiz. Hepimiz severiz.
Yani başarıyla intikam hikayeleri beni daha çok etkiliyor diyebiliriz.
Böyle bu senin boğa burcundan kaynaklı galiba.
İntikam tarzı.
Bir yerinde yükselen bir ateş falan var abimin, o kesin.
Yani boğa inatçıyım. Çıktığım yoldan kolay kolay vazgeçmem. Aynı zamanda da üşengecim garip de bir şekilde.
<laughs>
Öyle harmanlanmış bir şey olduğu için, üşengeç de olduğum için nerede basit varsa kolay yolu bulmaya çalışıyorum aslında hayatımda.
O yoldan. Evet, genelde boğa burçları, koç burçları ve aslan burçları buna çok yatkın diye biliyorum ben. Onun da var. Sonra da düzelt hatta.
Evet, başka soru. Hemen hızlı.
Hemen hızlıca
<laughs>
soru. Şimdi güzel güzel ilhamdan konuştuk. Hadi biraz da senin genel kişilik özelliklerinden bir tanesi olan komediye geçelim.
Yani her şeye gülüyorum ya. Her şeye gülüyorum.
<laughs>
Bazen susuyorum ortamda ve gülüyorum sadece. O yüzden anlatsana bir şeyler falan diyorlar. Gülüyorum işte. Ne güzel.
Gülünce ben gülüyorum.
Anlatın güleyim. <laughs> Ama
Hayatında hiç sana şaka yapıldı mı? Ya da sen şaka yaptın mı arkadaşlarına? Böyle ama eşek şakası bekliyorum senden.
ya şaka, eşek şakası yapmam ya.
Hadi ya, sana yapıldı mı?
Yani şakadan ziyade espri benim için daha iyi. Yani çünkü izlediğim bir şaka mesela var. Böyle değişik bir şaka. Dünyanın en korkutucu şakalarından bir tanesi.
Nasıl? Nasıl bir şeydi?
Şeytan şakası yapıyorlar.
Allah Allah.
Böyle değişik, atarım link. <laughs> İzleyebilirsiniz.
<laughs> Şuraya bir yere koyar.
Şeytan şakası yapıyorlar. Kadın doğuma giriyor. Adam eşi başında işte. Kadın yaptırıyor şakayı eşi. Bir tane uzun boylu bir adam var işte, o izliyorlar ya dışarıdan doğumhanelerde falan. Adam böyle geliyor siyah giyimli, böyle dik dik bakıyor falan. Yanına görevli geliyor, o da dik dik bakıyor falan. Ya da hemşireye de yapılıyor olabilir şaka. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Sonra cüce kanlı, yani boya içerisinde, kırmızı boya içerisinde cüce doğuruyor kadın falan böyle. Şeytanın çocuğunu doğuruyor.
Bu resmen şey, korku filmi. Şaka değil bu.
Yani korku filmi gibi bir şey ama değişik bir şaka. Bir de ipli bir şaka var. Onu anlatmayayım, çok uzun sürer. <laughs>
Peki hiç böyle espri olarak sevdiğim bir şaka var mı? Ya, gelse de yapsam.
Yani ortamımız genelde böyle olduğu için yani hepsini aklımda tutmam <laughs> mümkün değil.
<laughs>
Yani ortamda hep EQ'su yüksek insanlar var.
Evet bu arada.
Espriler zaten hırla gürle havada uçuşuyor. Bir de eğlenceli bir iş yaptığımız için espriler hırla uçtuğu için en sonuncu şakayı belki hatırlarım. Şimdi Zonguldak'ta kuzenimin yanına gittim işte, birlikte iş yapacağız vesaire. Lahmacun yedik, acılı mı acısız mı diye sordu. Oğlum yemiyor mu acı falan, sıkıntın var midende falan. Abi yerken sıkıntı yok da çıkarken sıkıntı var diye direkt <laughs> tepki alınca yani böyle değişik değişik espriler ve şakalar gidiyor.
Değil mi? Soğuk espriler, soğuk şakalar.
Mesela bu iğrenç bir espri normalde ama orada anında ve garsonun yanında olunca bir şaka olmuş olabilir.
O aura zaten şakanın şeyini yakalıyor.
Yani kesinlikle bence yani o ortamın makara olması benim için daha önemli.
Aynen.
Yani şaka yapayım da bunu yapayım da en fazla korkutma şakası falan yapmışımdır.
Peki. <laughs> Hayatında en utandığın, böyle yerin dibine girdiğin ve buna çok güldüğümüz bir anını bizimle paylaşabilir misin?
Güldüğüm, en utandığım, yerin dibine girdiğim, güldüğüm bir anı yok da ağladığım bir anı var.
Sonra da.
<laughs> Ağladığım bir anı var ama onu anlatmayayım burada.
Nasıl istersen.
Güldüğüm bir anı bakmam lazım. Düştüğüm bir anı hatırlamaya çalışıyorum da yoktur büyük ihtimal ama düşsem çok fazla gülerim kendime.
<laughs> Ona biz de güleriz.
Yani bisikletten düştüğümde bile oturup yarım saat kendime gülmüşlüğüm var. Düştüğümde daha çok gülüyorum.
Bir de
Bir anım var ama kötü bir anı benim için.
ya tamam o zaman paylaşmayalım onu burada.
Utandım bir anıdır aynı zamanda. Ha pardon. Tamam güleyim. Gülelim bir dakika, buldum.
<laughs> Dur dur güleceğiz.
İlkokula gittim, ortaokula gittim, orada buldum. Utandım yani.
Çok eskiye gittik. Evet.
Önceden ben sayısalcıyım. Matematik, geometri, işte fizik, kimya falan bunlar değil. Tabii ortaokulda bunlar yok ama fen bilgisi, sosyal bilgiler, Türkçe falan. Sosyal bilgilerde çok kötüyüm abi. Tarih yok bende yani. Sayılarla aram hep daha iyi. Tarih olmadığı için de hep tarih derslerinde, edebiyat derslerinde hep kopya çekiyorum. İlkokuldan beri, ortaokuldan beri bu böyle. Bir gün hazırlamışım şöyle şöyle kağıtlar. Tamam mı? Bu kadar bu kadar kağıtlar. Kağıtlara yazarken bu arada ezberliyorsun garip bir şekilde. Görsel hafızam iyi olduğu için ezberledim bütün her şeyi ama sınavdan hemen önce hoca da öğretmen daha şeyleri dağıtırken, kağıtları dağıtırken ben altına koydum kağıtları.
Çabuk ol.
Ama tomar var bildiğin ya, böyle normal bir kopyadan bahsetmiyoruz.
<laughs>
Yani kravata unuttuğum yeri yazayım. Hiçbirini bilmediğim için hepsini yazdım kitap gibi. Kopya, not defterleri var da önceden küçük. Tık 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 tık.
Aslında orada ezber de yapmışsın yani.
Aslında çalıştım.
Yani çalışmışsın bildiğimiz.
Bakmadım da hiç bu arada. Ama sınavın son 5 dakikası falan. Tam böyle yani şeyi hatırlamıyorum zamanını. Ayını hatırlamaya çalıştım da yani tam güneş doğduğu vakit falan. Şöyle yazılı kağıdım burada, sınav kağıdım. Yazılı kağıdımın altında dolu. Görünüyor zaten. Yani normalde görünmüyor gölgede olduğu için. Öğretmen gezerken güneş çıktı.
<laughs>
Bir koydu güneş böyle <laughs> direkt benim kopyalar çıktı. Öğretmen böyle yaptı.
Oo.
Altı böyle daha, daha fazla yani yazılı kağıttan daha fazla kağıdım var. Böyle o maşallah maşallah dedi.
<laughs>
Beni aldı götürdü. Ben o dersten kalmadım ama yani o sıfır vermişti o zaman.
Geçmedim de.
Ya buna şu an gülüyorum ama o an benim için utanç vericiydi yani.
Evrensel bir şey olmuş senin için. Yani yalan çok kötü bir şey gibi Tanrı böyle yardırmış.
Çok kötüydü. Çok. Yalan kopya bence kötü değil yani. Bir şeyleri kopyalamak başarıda bence önemli.
Yani.
Sonra öğreniyorsun. Sınavda yakalanma da hayatta birçok şeyi kopyalayabiliriz bence.
Aa, çok mantıklı. Hazır ticarete böyle bir işe girdik. Ticaret yapıyorsun. Benim sana özel bir sorum var. Şimdi ticarette diyoruz ki hep herkes matematik diyor. Herkes matematik diyor. Matematik geçerli mi? Abi ben matematiği seviyorum ama pardon matematik sevmiyorum ama ben para saymasını seviyorum.
Ya o başka bir.
<laughs>
Yani o duyguyu, hissi seviyorsun.
O boyut.
Yani saymasan bile o sesi sevmen, yani paranın sesini seviyorsun aslında sen. Saymayı değil.
Yani hesaplıyım, anladın mı arada da?
Paranın sesi güzel yani. Yani burada şey var. Dünya matematik üzerine kurulu aslında. Yani sevmediğin şey dünya matematikten oluşuyor.
Ha, evet.
Bugün şiirler, edebiyatta uyak, tam uyak, redif, işte bunları biliyorsunuz değil mi? Dünya matematik üzerine kurulu. Çünkü edebiyatta dahi işte şiirlerde son iki harf işte birbirine eş olacak.
Uyaktır, mayaktır, evet.
Uyaklar, yarım uyak, bunları düşündüğün zaman bile matematik var. Edebiyatta dahi matematik var. Çünkü bütün zihin yapısı çözüme odaklı gitmeli hayatta.
Çok haklısın.
Çözüm de tamamen matematikten oluşuyor.
Çok haklısın.
Yani bilmiyorum, dil anlatım yani.
Dil anlatım, dil anlatımdır yani.
Yani <laughs> baktığın zaman <laughs> dil anlatımı.
<laughs> Aynen, dil anlatım.
Matematik başka bir boyut.
Ya, matematik işte ya. Fazla da zorlamamak lazım şu hayatta.
Yine karşımıza bir
Sadece para sayabilirsiniz, anladınız mı?
<laughs>
Ve edebiyatınız varsa uyak muyak orada da matematik.
Matematikçiler yüzünden dönüyor dünya. Yani şu telefonu şöyle düşünsene, şu telefonu sözelci birinin bulması imkansız.
Hayır, Nansu aldı onu.
<laughs> Yani ne düşünecek?
Ama içindekiler hep sözelle alakalı deyip ben bu konuyu kapatıyorum. Savunma yapamayacağım şu an çünkü harbiden matematikçileri karşıma almak istemiyorum. Onlara da laf da yetiştirilmiyor ya. Her şeyi bir 2-3 ile çarpıyorlar. Neyse canlarım benim.
Niye 2 ile 3 ile çarpalım?
<laughs>
<laughs> Çarpmıyoruz biz.
Bak mesela.
Bölüp geri yolluyoruz. <laughs> Bölüp geri yollayınca sıkıntı kalmıyor. Senin için yarıya bölünmüş bir şekilde rahat rahat hayatını idare ettirebiliyorsun.
Hiç bölmeleri de başaramam hayatımda. Hep çarparım. Şimdi hazır gelmişken bu kısma.
Hangi kısma?
Hangi kısma? Matematik kısmı.
Evet.
Matematiği seviyorsun, bir ticarette uğraşıyorsun ve bu konuda çok başarılısın.
Öyle düşünmüyorum da.
Bizim açımızdan biz öylesin sen bizim için. Umarım onlar için de aynı şey olacaksın ki ben inanıyorum. Aynı şeyi izleyiciler de düşünecek. Senin hiç ya bir böyle <clears throat> abi motivasyonunu kaybettiğinde, böyle en dibe girdiğinde kendini nasıl kaldırıyorsun yani?
Hep en dibe giriyorum.
Daha da mı dibe giriyorsun dibe girdiğinde?
Yani daha da dibe girmiyorum. Zaten giriyorum. Yani herkes şey sanıyor böyle her şey güllük gülistanlık mesela. Zaten gün içerisinde bile inişli çıkışlı zamanlar sürekli oluyor. Beni ayağa kaldıran biraz daha hedeflerim diyeyim. Yani önceden hayallerimdi. Şimdi hayallerimi hedefe çevirdiğim için hedeflerim. Yani onları düşündükçe ayağa kalkabiliyorum diyebilirim.
Bir hırslanıyor insan bir de.
Çok hırslıyım zaten. Bir de bana yapamazsın de, yeter ki de. Yapamazsın de, gör.
İzle.
Nasıl izle ve yapayım. O modda olduğum için biraz da düşmüyor gözüküyorum diyeyim.
Ya ben aynen bu motivasyon konusu da <laughs> güzel.
O da bir maske benim için. Düşüyorum aslında birçok kez ama arıyorum Levent'i.
<laughs>
<laughs> Kanka neredesin? <laughs> Geliyorum. <laughs> Seni görmem lazım. Ben soru soracağımdan değil. Göreyim yeter.
Yani motivasyonumuzu kaybettiğimizde benim çok sonradan ve yeni öğrendiğim bir şey bu. Kesinlikle yanınızda güvendiğiniz ve sevdiğiniz bir insan varsa o sizi gerçekten toparlar. Arkadaşlar sevin, güvenin. Hayallerim dedin, hedeflerime dönüştür dedin. Peki ilk hayal kurmaya başladığın dönemlerde bu hayallerine attığın en büyük adım neydi? Senin için önemli ve büyük olan bir adım.
Yataktan kalkmak.
Süper.
<laughs> Yani çünkü benim konfor alanım, boğa burcuyum.
Çünkü
Az önce de konuştuk zaten. Benim için yataktan kalkmak, yani beni kaldırana kadar canın çıkar, kalktıktan sonra da yatıramazsın. Öyle değişik bir huyum var. Yani gerçekten en büyük olay o bence. Ya genelde de o. Semih Saygıner'in bir röportajı vardı. O sevdiğim bir röportajdır benim. Dünyadaki başarı tembelliği yenmek. Yani insanın kendi tembelliğini yenmek diye. Gerçekten de öyle. Yani sen yataktan kalktığında ve hareket ettiğinde bir şeyler zaten oluyor.
ya kesinlikle bence günümüzün en büyük, ki benim de en büyük sorunlarımdan <laughs> biri bu, yataktan kalkabilmek. Bence çok büyük bir adım ya. Herkesin yataktan kalkmasını dileyelim buradan dönüp. <laughs> Kalkın lan yataktan.
Kesinlikle. Bir de şey var. Hani adım olarak soruyorsan ticari anlamda şu anki çalıştığım sektöre adım atmak diyebilirim.
Çalıştığın sektör çok büyük abi. Yani devasal bir sektör, tamam mı? Hani bunu burada biz biliyoruz ama onlar bilmiyor. Umarım bir gün bilirsiniz.
Öğretiriz ya.
<laughs> Ya devasal bir şey. Sen bunun içerisinde küçücük mesela evrense sen dünyasın, anladın mı? Bununla nasıl motivasyonunu koruyorsun?
Dünya olsan yine iyi. Kum tanesi diyebiliriz çünkü çok büyük bir sektör ama. Ya motivasyonumu nasıl koruyorum? Genel anlamda moralim bozulduğunda evet Levent ararım falan dedim az önce ama genelde ekibimin yanına giderim. Çünkü onların yanında kötü duramam, onların yanında kötü gözükemem. Yani benden ilham alması gereken insanlar var diye düşündüğümde ilk önce onların yanına, daha sonra Levent'in yanına. Finalde onun yanına giderim. O da benim iş ortağım zaten. Ekibim de iş ortağım. Garip, değişik bir iş işte. Bu işler sıkıntılı işler falan diyormuşum. <laughs>
<laughs> Bu işler de öyle işler. Ay, evet, çalıştığımız ortam da çok zevkli bir ortam.
Ya istediğin yerde, istediğin zaman abi. En güzel yanı bu.
Yani gel git hani otur bir yerde. Çalış, anladın mı? Ekip kafa, şey kafa.
Ya yanlış biliyorum da o kısmını. Oturduğum için yavaş ilerliyor olabilir misin acaba? Çünkü oturarak yaptığım bir iş değil yani. Bak burada öğretememişiz bir şeyler.
Hani oturmak manası da şey anlamında.
Bura değil, anladın mı? Yani kameranın karşısına getireyim, geçeyim oturayım.
<laughs>
O ne güzel memleket.
Ya. <laughs>
Bura evet dediğin gibi para kazanılabilecek bir yer ama ora öyle bir yer değil.
Otur.
Koşman gereken bir yer. Çünkü koştuğun zamanlarda daha çok kazandığını biliyorum.
Ağlayacağım şimdi.
Beni çağırdınız ilk. <laughs>
<laughs> Oturmak diyorsam hani oturmayı fiziksel olarak oturmak veya hani cisimsel olarak oturmaktan bahsetmiyorum.
Ne?
Hani
Oturduğun yerden kazanmak. Öyle bir dünya yok.
keşke, keşke.
Kimse kimseye 100 bin dolar ödemez oturduğun.
Beyinsel oy. <laughs> Gördün mü? 100.000 deyince bu iyi oldu. Matematiği burada seviyorum.
Koşman lazım Nansu.
Koşuyoruz abi. Abi, abi çok zevkli seninle program yapmak. Hazır programın da sonuna geliyorken son bir soru soracağım. Sonra sahneyi sana bırakacağım. İzleyicilerimize zor zamanlarında motivasyonunu yüksek tutmaları için verebileceğim bir tavsiye var mı? Lütfen kameralara konuşalım.
Aslında az önce verdim ama bir daha verebilirim.
Tabii ki.
Çalışın falan. <laughs>
<laughs> Yemin ediyorum. Kopyala ya.
Motivasyon olarak yatağınızdan kalkın abi.
Kopyala ya.
Yatağınızdan kalkmadan hayat ne la? <laughs>
<laughs> Arkada bize böyle böyle falan yapılıyor. O ne?
Bu arada ben kendi eksik olduğum yönlerimi söylüyorum. Burada Levent biliyoruz.
Daha iyi.
<laughs> Büyük ihtimalle öyle olacak.
Geliyor. Motivasyon geliyor.
Tamam. Arkadaşlar yatağınızdan kalkın. Yani benim tavsiyem bu olabilir. Çünkü ben ara ara <laughs> kalkamıyorum. Böyle problemlerim oluyor. Yani imamın dediğini yapın, yaptığını yapmayın hesabı. Benim dediğimi yapın ve yatağınızdan kalkın. Benim için zor, sizin için kolay olması dileğiyle diyeyim. Böyle bitirelim.
Harika. Ben de diyorum ki oturmayın. Daha demin azar yedim çünkü bundan. <laughs> Oturmayın arkadaşlar. Oturmak kötü bir kelime. Kalkın. Çok.
Niye ben böyle döndüm az önce?
<laughs> Çünkü oraya konuştuk.
<laughs>
Çünkü seyircilerimize konuştuk.
Oldu mu peki?
Seyircilerimize.
Bu kadar mı?
Bitmedi bence bu program.
Bizimle bitmemeli.
<laughs> Bitmemeli.
Bitti mi abi?
Benim hoşuma gitti.
Dış ses geliyor.
Bir sonraki konumuza sormak istediğiniz bir soru olsaydı bu ne olur?
Kim gelecek? <laughs> Kim geleceğini önce size
Sürpriz.
Sürpriz.
sorayım. <laughs> Biliyorum aslında gelecek kişiyi de az çok. <laughs>
Dedikodu. Dedikodu yap.
Neden çalışmıyorsun ya? <laughs> Yeter artık.
Kim kız?
Yok.
Ben bile bilmiyorum. <laughs>
Elif değil mi benden sonra? <laughs>
Ha doğru evet.
Yani ona bir soru sorsam mı? Bilmiyorum ama. Kim olduğunu bilmeyerek soru sor. Beni tanıyorsan eğer, beni ne kadar sevdiğini programda söylemen gerekiyor.
Ay, prodüksiyon işe yaramıyor. Yaşlandı o da.
Bence güzel soru.
Yaşlandı da.
Ve
ChatGPT konuşuyor o yüzden. <laughs> Gördün mü?
Peki abi şu anki bizim yapmış olduğumuz bu programı, bu ortamı nasıl buldun? Beğendin mi?
ortam çok iyi. Serin <laughs> falan.
<laughs>
İlham veren gülüşler. Yani program çok iyi ilerleyeceğini düşündüğüm bir program zaten. Yani kanalın isminden dolayı zaten uçar. Tolkmuşov, şov mu Tolk? Bence güzel yerlere gelecek. Çünkü ilk konu benim. Yani ben olduğum için de <laughs> kesinlikle güzel yerlere gelecek diye düşünüyorum. Tabii ki güzel.
İntihar et.
Benle başladınız. <laughs>
Güzel bir insanla başladık. Güzel insanlarla devam edeceğiz inşallah. Allah'ım sen buradan bize sabır ve hidayet ver ya. <laughs>
Ne yapıyorsun? Atım etti.
Size göre komedi, sana göre abi komedi insanları ne şekilde ifade eder, ne şekilde etkiler ve komedinin sağladığı potansiyel faydalar ne?
Abi komedi dramdan çıkar bence. Yani insanların yaşadığı kötü şeylerden çıkar komedi.
Ağlanacak halimize gülüyoruz misal.
Aynen öyle. Yani asıl komedi onlardır. Çünkü yaşanmış bir öyküyü yani kendine gülebilmek gibi bir şey bu aslında. Kendine gülebildiğinde komedi oradan çıkıyor.
Başarı ya. İnsanın kendine gülebilmesi, espri yapabilmesi bence büyük başarı.
Yani şimdi bakıyoruz. Yani komedi, <coughs> benim alanım aslında komedi değil. Ama komedyenleri izlemeyi, komedi izlemeyi çok severim. Yani Cem Yılmaz'ı izlediğimde adam tamamen yani bildiğin müthiş bir sosyolog aynı zamanda. Sosyolog olduğu için de müthiş bir analiz kuvveti var. O yüzden de aslında ağlanacak şeylere gülmek için espri üretmek ekstra bir sosyolog olmasını gerektiriyor.
Bir de şey vardı.
Yani öyle bir durum var, getiriyor insanı.
<clears throat> İzahın olmayan şeyler mizah olur.
Aynen öyle. Onun gibi.
Yani izahın olmayan şey mizah olur. Oğuzhan Uğur bu konuda çok yetenekli bir adam. <clears throat> Onun zaten mizahına bayılıyorum ayrı. Kendisi ayrı bayılıyorum. Neyse bu yayınlanacak değil mi? <laughs>
Cem Yılmaz, Oğuzhan Uğur, Erbakan Mal, hepsini koyduk artık etiketleyip <laughs> paylaşabiliriz yani.
Cem Yılmaz. <laughs> Cem Yılmaz pek benim alanım değil de.
<laughs>
Belki arkadaşım hoş geldindeki Tolga Çevik. Adam 10 numara adam ya.
Ya Cem Yılmaz'ın senin alanın olmasının sebebi şu, zeki bir adam olması. <laughs>
Bence
Zekice espriler. Çünkü sen soğuk espri seviyorsun.
sizin yaş
Ama Cem Yılmaz zeki espri yapıyor. Aradaki fark.
kapasiteniz ona daha yatkın ya, o yüzdenmiş.
Aradaki fark. Ben gideyim mi?
Arkadaşlar bugünkü konumuz da gitti.
<laughs>
Gitsin artık. <laughs> Teşekkür ederim buraya geldiğin için, şaka bir yana. Seni seviyoruz. İyi ki varsın. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok tatlı bir program geçirdik.
Bir daha yaparız inşallah. Ben sevdim bunu.
İnşallah. Abi artık git.
Şimdi ne yap? Kapanış mı yapacaksın?
<laughs> Kapanış yapayım mı artık?
Yap hadi, izliyorum. <laughs> Hadi.
Kapattık.
Böyle dursaydı.
Tamam.
Çılgın.
Görüyorsunuz buraya gelen konuğu gönderemiyoruz bile. Bir de siz izlemeyeceğim diyorsunuz. Bak gitti, malzemeleri kaldı. Gidiyor da. <laughs> Bol gülmeli, bol esprili bir program daha geçirmiş bulunmaktayız. Haftaya yepyeni konuğumla beraber sizin karşınızda olacağım. Ama daha deminki zeki esprisinden <laughs> arkada yapılan hareketlerden sonra ben gidiyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Şurada bir yerde düğmelere basmayı unutmayın. İlhamla kalın, hoşça kalın. Bye bye. Kes artık.